Merhabalar oyun severler. Yeni bir Fenerbahçe kariyeriyle karşınızdayım. Bu videoda Fenerbahçe kariyeri son bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Sonunda lig şampiyonluğu eksikti. Lig şampiyonu oldum. Büyük bir puan farkıyla şampiyon oldum arkadaşlar. Önce bir puan farkına bakalım. Galibiyet 30, beraberlik 3, mağlubiyet 4, attığımız gol 120, yediğimiz gol 33. Avaraj 87, puan 93-83. 2 hafta var ama puan farkı yüksek olduğu için, 10 puan fark olduğu için o iki hafta oynamayacağız. Sizlere bu şekilde bir kariyer sonu yapmak istedim. Çünkü 10 puan fark var. Oynasak da oynamasak da şampiyonuz. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim var. Yeni bir taktikle sizlerin karşısındayım. Bu taktiğimizin ismi yani şu tarz, mesela öncelikle oyuncularımı tanıtayım. Zaten bu oyuncuları biliyorsunuz. Bu altyapıdan gelen bir oyuncu. Şimdi taktikte ön libero, bunu Dortmund'dan aldım. Bunu görmediniz. Bakın. Saldırganlık hızı çok yüksek olacak. Bakın. Bir de burada Pavransa var. Bu tür oyuncularla bu taktiği oynarsınız tek ön libero. İlerideki oyuncular da şu tarz olacak. 88 hızlanma, 88 dayanıklılık. Bu şekilde oynarsanız, yani bu oyuncuları alırsanız ya buna benzer oyuncuları alırsanız bu taktiği oynarsınız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu Lyon'dan kiraladım. Çok memnun kaldım arkadaşlar. Bu oyuncuyu da alın devre arasında. Bakın Edeme ya hiç yani size gelmeyecek oyuncular değil arkadaşlar. Bunu Paris Saint Germain'den almıştım 10 milyon dolara bakın. Geçen sezon 15 gol attı. Bu sezon geçen sezon 20 gol attı. Bu sezon 15 gol 10 asist yaptı. Yani arkadaşlar hem size gelir hem fazla ücret ödemezsiniz hem de yedek kaldığında o takımdan ayrılmak istemez fazla. 10 gol 8 asist. Diallo biliyorsun hani bunlar hiç, çünkü bu mesela kaçta 61 ile falan başlıyor, 55 ile başlıyor sanırım. Bu tür oyuncuları zaten düşük maliyette alabilirsiniz. Bakın 19 gol 3 asist. Bak 65 Navarro. 16 gol 9 asist müthiş. Reina'yı kiralayabilirsiniz yahut direkt alabilirsiniz. Giovanni Reyna'yı. Bak bu tür oyuncularınız varsa bu sistem oynayabilirsiniz yahut Stojkovic'i çıkartırsınız, bu sistem oynarsınız. Bu arada forvet oyuncumu buldum.
Forvet oyuncum Britt Brobbey, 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 Brobbey. Ajax'taydı. Ajax'ın genç oyuncusuydu. Bu sezon Leipzig'te oynuyor gerçek hayatta. Çok hızlı, çok iyi, çok diri, gücü çok iyi. Yani dört dörtlük bir forvet. Türkiye Ligi'nde hani Türkiye'de Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray alsa yani niye aldı denilmeyecek kadar güçlü ve iyi bir oyuncu. Ne yazık ki Leipzig bu yetenekleri bulup alıyor. Arkadaşlar bu şekilde oyuncularınız varsa bu sistemi oynayabilirsiniz. Birli sistemi. Şu şekilde. Birli sistem oynayabilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Fakat ha bu oyuncularım yok benim derseniz normal 4-2-3-1 sistemiyle böyle de oynayabilirsiniz. Navarro'lu, Abel'i. Koita'yı da alamazsınız diyelim. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Çoğunlukla gene kiralık oyuncularımız var. Yusuf Moukoko gibi. Reina gibi. Ya bu oyunculara hani bonservis parası vermeden kiraladım. Ayrıca arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar ben de bana özelden yazdılar. Abi şimdi sen bu oyuncuları nasıl geliştiriyorsun? Ben de mesela gelişmiyor. Mesela Pavlenka çok düşük şeyle başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam yani 61'li falan başlıyor. 62'li başlıyor. Ama bu şeyi potansiyelli olduğu için arkadaşlar iyi her maçtan sonra antrenman yaparsanız iyi gelişebilir. Atıyorum Rush da öyle. Daniel Webber de öyle. Arkadaşlar şurada Raiders var arkadaşlar. Bu oyuncu da çok iyi. Fizikli, hızlı. Raiders da sürekli antrenman yaparsanız gelişebilir. Ferda Kadıoğlu keza öyle. 2 asistle oynadı. Her tarafta oynadı. Elanga keza öyle 49 muydu? 51 ile başlıyor, 59 çünkü her maçta oynatmadığım için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Genç oyuncular, potansiyelli oyuncular her maçta oynamazsa sonradan da oynatabilirsiniz. Bir maçta muhakkak oynaması lazım. Yani burada mesela oynadığı maç 10 sayı ama 20-25 oynadığı sayı olursa, maç sayısı olursa inanın çok gelişiyor. Yani ben 10 olduğu için fazla gelişmedi. Mesela bu 60'lık arkadaşlar 2 asist, geçen sezon 8 asistli. Bu sezon 2 asiste kaldı. 16 maçta oynadı. Ya yani 60 olduğuna bakmayın, müthiş bir oyuncu arkadaşlar. 4 dörtlük 10 numara bir oyuncu, Türkiye Ligi için konuşuyorum. Duese arkadaşlar 1 gol 4 asist, müthiş bir oyuncu stoperde. Oyunun size verdiği oyunculardan bir tanesi. Onlar da şey yapın arkadaşlar, takip edin. Çünkü mesela bir oyuncu göstereceğim sizlere kadrodan.
Değeri 20 idi. Şu anda arkadaşlar bakın 41 milyon euro değeri var. Bunu bir satsam 50 55 60'a gider. O şekilde şu anda ratingi 62 arkadaşlar. Bakın hızı, dayanıklı, kafa kabiliyeti müthiş, bitiricilik biraz kötü olduğu için overall'ı bir 62 golü 5 gol bir asistle oynadı. Kiraya giden oyuncularım var. Onlar oynadım bakalım be. Oynamamış. Neden oynatmıyorlar abi? Balıkesir'desin, oynatmıyorsun. Bak bu oyuncuyu oynatmışlar. Of, 4 asist yapmış. 2 yılı var. 2 yılı var. Muhammed Gümüşkaya var bildiğiniz gibi. 6 gol 5 asist. Oo, oynamış ha, müthiş. Ahmet Güler oynamamış. İsmail Yüksek oynamış mı? Oynamış. 7 gol 7 asist. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bol bol da yorum atın arkadaşlar. Şu anda son olarak taktiği göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu videoyu başlıktan merak edip taktiği göstermedin diyen arkadaşlar olabilir. Onun için taktiği göstereceğim ve videoyu noktalayacağım. Ya da şöyle olsun. Ya da hani oynattığım sistem bu şekilde. Arkadaşlar bakın, yenilmez yeni taktik. Ben böyle oynuyorum. Son devre arasında başladım. Devre arasından sonra sürekli maç kazanmaya başladık. Hedef oyuncunuzu iyi seçmeniz lazım. Kanat oyuncularınızı iyi seçmeniz. Yani takımı iyi kurmanız lazım açıkçası. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.